Kadın doğumcusunuz. Bununla ilgili de çok fazla herhalde size randevu alıyorlar, geliyorlar hastalarınız.
Evet.
En çok karşılaştığınız sorun nedir hanımlarda hocam?
Evet. Ben işte 34 yıllık kadın doğum hekimiyim ve 27 yıldır da tüp bebekle uğraşıyorum.
Maşallah. Hı hı.
En çok üreme güçlüğü başlangıçta onunla geliyorlar ama bunun arka planında endometrioz dediğimiz çikolata kisti artı polikistik over dediğimiz bir hastalık grubu da daha çok aslında bize başvuruyorlar.
Evet.
Kadınları en çok mutsuz eden şey esasında adet döngülerindeki değişiklikler. Bu değişikliklerin yanında ağrı olursa o daha da mutsuz ediyor.
Evet.
Sonuçta ağrılı adet aslında günümüzde normal sayılmıyor. Bu bir hastalık bulgusu olarak görülmeye başladı.
Hmm.
Bundan yaklaşık 10 yıl öncesine kadar biz adetlerde sancı olmasını genç kızların ilk yaşlarından beri normal sayıyorduk ama günümüzde aslında bunun anormal olduğu, ilk genç kızlık yaşlarından itibaren görülen ağrılı adetlerin aslında normal olmadığı yaygınlaşan ultrason görüntüleme yöntemleriyle, işte elimizdeki kan testleriyle daha çok tespit etmeye başladığımız için endometrioz dediğimiz bir hastalık aslında görülenden, umulandan daha fazla çıkmaya başladı.